Dikkatle izleyin çünkü iki yüz sekiz bilim adamı bir bildiri yayınladı.
Ölümlerinin büyük bir kısmı teflon buharına bağlı ortaya çıkmaktadır.
Yapışmıyor ama karaciğerleri harap edip kısır yapıyor. Bu tavaların yapışmamasına sebep olan içindeki florin maddesi ısıyla buluşunca zehir saçıyor.
Tutmuyor dibini, onun için alıyorsun.
Yıkamak kolay.
Yıkamak kolay oluyor.
İşte o tava yanmıyor, yapışmıyor. Üstelik de kolay temizleniyor. Zamanın çoğunu mutfakta geçiren ve yemek yapan kadınlara bu üç kelime sihirli geliyor. İşte bu kadar basit. Yumurta tavadan kolayca ayrılıyor. Ancak tavadaki florin maddesi yumurtaya çoktan işlemiş oluyor. Yani yumurtayı yerken o zehri biz de yemiş oluyoruz.
Annem kanser hastası olunca başladım toprak ürünleri kullanmaya.
otuz sekiz ülkeden tam iki yüz sekiz bilim insanı ortak bir bildiri açıkladı. Teflon ya da seramik fark etmiyor. Evlerimizde yapışmaz yüzeyli tencere, tava, ütü, tost makinesi gibi eşyalara yapışmazlık özelliği veren florin maddesi zehir saçıyor.
Sonuçlar sağlık açısından risklidir.
O hastalığa yakalandığın için biliyorsun.
Rahatsız mı?
Karaciğer, akciğer.
O eşya ısıyla buluştuğunda yapışmaması için kullanılan florin maddesi duman veya buharla ortaya çıkıyor. Ya içinde pişenle birlikte tüketiliyor ya da direkt zehir solunuyor. Karaciğerlerde harabiyete ve kısırlığa yol açıyor.
Nokta.